Onun için mi kardeşin Aladdin gitti?
Osman Bey'in yeni sınavı başladı. 195. bölüm fragmanında düşmanlar dört bir yandan Osman'ın kurduğu devleti kuşatma peşindedir. Ama Ertuğrul Gazi'nin oğlu, büyük komutan Osman Bey, bir kez daha cesareti, zekası ve adaletiyle halkının önüne çıkar. 7. sezonda yeni bir ihanet doğuyor. Osman rolünü üstlenen Burak Özçivit, tüm gücüyle sahaya iniyor. Kale kapıları yeniden sarsılıyor, kılıçlar kınından çıkıyor. Düşmanlar arasında yeni yüzler ve eski hainler, Osman'ı ortadan kaldırmak için planlar kuruyor. Fragmanda Malhun Hatun'un endişesi, Bala Hatun'un duası ve Turgut Alp'in kılıcı yaklaşan fırtınanın habercisi. Osman şöyle diyor: "Bizim savaşımız toprak için değil, iman ve adalet içindir." 195. bölüm sadece bir savaşın başlangıcı değil, yeni bir çağın doğuşudur. Osman Bey bu büyük komplonun üstesinden gelebilecek mi? 7. sezon büyük bir patlamayla başladı.